Herkese merhaba. I S yedimizi dibine kadar kullandığımız bir oyunla daha karşınızdayım. Ee, bu oyunda gene Gulyabani bana eşlik ediyor. Fjord haritasındayız. Gördüğünüz gibi dağılım yüzde elli yüzde elli, e, kazanma şansında X V M'nin bize verdiği değerler. Geri kalan durumda takıma baktığımızda benim gibi bir tane mor oyuncu olduğunu, geri kalanlarında da genellikle kırmızı ve sarılardan oluştuğunu, birazcık da turuncuların olduğunu görüyoruz. Ama en büyük tabii dikkatinizi çekecek kısım burada beşe beş bir artı dizilimi olması ve bize geçen senelerdeki, geçen senedeki artı nerf'ünü getirten durumu yaşatacak bir harita olması. Normalde beşe beş artık artı maçlarına çok düşmüyorsunuz. Ama özellikle bu maçta yaşananlar, e, inanılmazdı ve I S yedinin de hakikaten hakkını vererek benim oynadığım özel oyunlardan biri haline geldi. Siz de burada gerçekten bir I S yedi ile neler yapabileceğini dibine kadar görmüş olacaksınız diye inanıyorum. Şimdi öncelikle takımın dağılımına baktığım zaman ben ilk başta, e, I S yedi ile bu kadar artı olduğunu bildiğim için J üç J dört hattına gitmek istemiyorum. Yani orada köşeye gitmek istemiyorum. Çünkü A yedi A sekizden normalde artı orayı vurabiliyor. Çünkü geçen bölümde ben oraya geçtim artı ile ve alt taraftaki kısmı çok rahatlıkla indirebiliyordum. Ama gördüğüm şu, üst tarafa giden çok fazla takım var. E, benim de bu yüzden alt tarafa gidip, e, Gulyabani'ye destek vermem lazım. Uç hattı bulunmam lazım. E, bunu da yaparak alttan gidiyorum. Çok artılı oyunlarda öncelikle bakacağınız şey kendi poponuzu korumak olacak. Özellikle I S yedi gibi maşallah böyle, e, yani depo boyutlarında engine'i, e, motor kapağı bulunan ve <laughs> buradan hasar aldığı zaman cayır cayır yanabilen bir aletiniz varsa altınızda bunu korumanız lazım. Benim de yaptığım bu. Öncelikle o kısma doğru ilerliyorum. Tabi burada Gulyabani arkaya dönüyor. Oradaki Aufpanzer'e bir tane sekiz yüzü hediye etti. <laughs> Hatta bunu tartışıyorduk ilk başta. Ama olayın geri kalanı şimdi birazdan başlıyor. Evet, e, şu ana kadar durumda bakıyoruz. Pek bir şey yok aslında, değil mi? Yani karşı takımın F V'si iyi, artileri iyi. E, Type altmış bir var, S T bir var. Ama sıkıntılı olarak E yüz ve F V var. Ki ben de o tankları şu an burada bekliyorum. Ki E yüz gördüğünüz gibi çıktı. Bu cep arkadaşlar arka taraftan çok zor artı yiyen bir cep. Yani özellikle iyice terse gitmeleri gerekiyor ki bu oyunda da zaten burada artı hasarı almadım. İlk yaptığımız şey burada tabii ki side scrape'i kullanarak Rus tankımızın yanını vererek bize vurmalarını engellemeye çalışmak. Bir anda üçe sıfır oldu durum. <laughs> Loren'leri, A M X'leri kaybettik. Ve ben burada direnmeye başladım.
Bakıyorum arkada T elli yedinin durumuna nedir diye, ne yapamıyordur diye. Ee, hasar almadığını şanslı olduğu için görüyorum. Ve burada benim hani kesin atışlar yapmam lazım artık I S yedi ile. Hatta bana halt filan diyor o şekilde. Reload'una e, bakıyorum ben de nedir ne durumda değil diye. Ve bu şekilde ortak korumaya çalışıyorum. Yani ne yazık ki I S sekize de orada palet attıramıyoruz. E yüze ön taraftan geliyor. E yüz ön taraftan geliyor. Ve burada T elli yedinin önünde, nispeten önünde durmaya çalışıyorum. Ama tabi burada asıl korkutucu olan F V denilen bir orada canavar olması. Ve ben de ondan gerçekten çok sıkıntı yaşadığım için ve bakın bir tane mermi zaten arkaya gitti. Arkaya bakmaya bile çekiniyorum o anda ne olacak diye. Ve burada da gene kötü bir atışla bir bakıyorum <laughs> seksen canı kalmış bir T elli yedi var. Sırf bu yüzden öne gidip birazcık E yüzden acaba bana atar mı diye yedirmeye çalışıyorum. Ki ne yazık ki olmuyor sırada. Çünkü o arkası da dolu. Ben de tracklenirsem çok büyük sıkıntı yaşayacaktım. Bunu yapamıyorum. Ama burada bir E yetmiş beşten track yiyorum. Ve burada artık ilk atışımı yapıp E yetmiş beşi vuruyorum. Durum üçe beş. Ee, T elli yediyi kaybettik arkada. Bir yerde E yetmiş beş kaybettik. Bir tane Artemis'i kaybettik. Muhtemelen Tracer bakıyorlardı. Ve hani üzerime basması gereken elli tane tank var burada şu an. Ve ben bunları şu an beş kişiyi tek başıma tutuyordum. Buradan Gulyabani'yi çağırdım olay bittiği için. Ve bu şekilde şimdi arka tarafı tutmaya başladık. Açıkta ön zırhını kullanıyor. Ben de yan zırhımı kullanmaya çalışıyorum. Evet. Sağlı sollu gene hani kenarımı göstereyim, spot yaptırayım, spot alayım. Bu gibi işlerle uğraştım. Uzun bir oyun olacak bu. F V'den çok inanılmaz <laughs> şanslı bir palet alıyorum. yüz seksen üç milimetrelik acı sadece paletimi alarak kalıyor burada. Ben de gene burada kesin atış yapmaya çalışıyorum ve bu yüzden de düzgün aim alıyorum. Burada E yüzü orada durdurup Gulyabani'ye yedirmek istiyorum. Çünkü çok fazla hedef var. Az önce çok fazla palet attım sırf bu yüzden. Ne yazık ki fazla önde kaldım I S sekiz için. I S sekiz kendini çok yukarı çıkarttı. Ama burada çok zorlanıyoruz gerçekten vururken. Şimdi hem paletini alıp hem de işte hasar verdiğim bir atış yapabildim. Ön zırhını çok iyi kullandığı için Gulyabani burada, e, halen hasar almamış durumda. Ama baktığınız şeyde H sekiz sıfır hattında ne görüyorsunuz? Bizim artilerimiz tamamen gitmiş durumda. Loren harici bir tane. O da ta yukarıda zaten. Ve durum üçe sekiz arkadaşlar. F V sektiriyor. <laughs> Sağ olsun. Burada inanılmaz şeyler sektiriyoruz. Çünkü bize Gulyabani sayesinde basamıyorlar. Özellikle bana basmalarını engelliyorum.
Şimdi artık I S sekize yeter diyorum ve güzel bir şekilde dört yüz sekseni buradan yazıyorum. Ve bu şekilde birazcık daha devam ediyoruz. Bakın bu şekilde hani basamıyorlarsa size tutmanız işten bile değil. Yamuk yumuk bir zırhı var I S yedinin. Bu en iyi örneklerinden biri yamuk zırhın. Ee, hep kendinizi böyle koruyabileceğiniz bir cebiniz olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Özellikle yan zırhtan inanılmaz şeyler sektirebiliyorsunuz. Sürekli paletim alınıyor. Sürekli paletim alınıyor ama ilerleyemedikleri için bana düzgün bir hasar veremiyorlar. Burada F V sağ olsun eğim bile alamadığından ön aşağıya vuruyor. Ben burada paletini alıyorum F V'nin ama ne yazık ki Gulyabani burada onu delemiyor. Şanssız bir durum. Ben artık delirmiş durumdayım. Hani dörde dokuz olmuş durum. Base'i caplemiyorlar çünkü bizi bitirebileceklerini düşünüyorum ben de. Ve mantıklı olan o. Böyle bir adama gelip arkadan siz dalarsınız. Ki şu an soldan yiyor Gulyabani ve ben diyorum ki artık soldan yemeye başladı çünkü bana söyledi bunu. Basalım. Çünkü önümüzde fazla bir tank kalmadı. F V bitti. Ben E yüzden kabul edebilirim hasarı. I S sekiz kaçtı. Çok düşük canlarla. Ama şansımıza işte bakın. Cepten çıktığımız anda artı düştü önümüze. Burada benim tek bir düşüncem var. İki tank alıp E yüzü Gulyabani'ye bırakmak. Bunu nasıl yapabiliriz? E yetmiş beşimizin hızını kullanıp bir defa, burada şanssızız gene E yüz, e, vuramıyoruz ama E yüz de bizden bize bir şey vuramıyor. Ben de aşağı doğru yardırırken bir kere kafamı sağa çeviriyorum. Önümü I S yediye doğru veriyorum. Giderken diyorum ki I S sekizi ben vurayım. Ki bunu başarıyorum ama bir bakıyorum <laughs> E yetmiş beş kalmamış. <laughs> Burada gene paletimi alıyor buradaki E yetmiş beş. Ben denize düşmekten son anda Rus freniyle, Strong Russian freniyle kurtuluyorum. Ve burada E yetmiş beşi de alıyoruz. Burada güzel bir şekilde E yüz onuyla gömmüş durumda Gulyabani E yüze. Ve ben de arkadan artık dönüp çıkmaya çalışıyorum ki bu noktada gene artı yemem hiç işten bile değil. Durum yediye on. Hala kepleyebilirler ama keplemiyorlar. Ben burada şanslı bir atış yapıyorum. Taretinden deliyor mermi. E, altın mermiye geçmemiş durumdayım. Ama şimdi işte keplemeye başladılar. Baktığımız durum şu. Karşımızda dört tane artı var. Bir tane S T bir, bir tane de A M X on iki T. Burada benim tahminim şu. A M X on iki T'nin sadece cap'te olması. S T bir zaten yukarıda. Bütün artılarda muhtemelen şu ana kadar gelmiyorsa bile hepsi kendi base'lerindeydi. Ve bunu bilerek ben yardırmaya başlıyorum ki işte I S yedinin faydalarından bir tanesi daha bu. İnanılmaz miktarda artık böyle çıtır çerez gibi sektirdik mermileri ve daha sonra yaklaşık kırk kilometre ortalama hızla kepe doğru dönüyoruz. S T birin A dokuzda olduğunu bildiğim için o üstten gelecek diye tahmin ediyorum. Ve bu şekilde de iki tankla uğraşacağım diye. Ee, Ve burada bir şansım var arkadaşlar. I S yedi'm hızlı olduğu için ve direkt karşıdaki artı nereye aim alacağını bilmediği için ilk çıktığımda beni direkt yani vuramayacaklarını tahmin ediyorum. Artı nişan almamış olduğunu ve şu an H E mermi yüklü. Çünkü A M X on iki T bile olsa olur olmaz ben bir sıkıntı yaşamayayım diye atıyorum. Ama buradaki hatam şu, e, mermilerin hani artık duvarları, çitleri deldiğini biliyordum ama H E merminin delmediğini unutmuşum. Bu yüzden ilk mermimi vuramıyorum. Hemen atışımı yaptıktan sonra devam ediyorum. Çünkü burada üst taraftan gelecek bir artıyı engellemem lazım ve solumdaki dağ hattı, yani o da sekiz dokuz hattındaki dağ hattı oluyor. Burada artı atışlarını engelliyor. Ben hala burada H E'deyim. Artık vurdum. Yukarıya bakıyorum, gelen yok. Artıya bakıyorum, atacak bir pozisyon yok ve bu yüzden de yardırmaya devam edip A M X'i ramliyorum. Ama yetmiyor ne yazık ki. Hatta ben trackleniyorum burada ko-, komedi gibi. Burada A M X on iki T yanıma geçmeye çalışıyor. Burada I S üç on iki T'yi alıyor. Ben de devam ediyorum. Buradaki hatamız, e, Gulyabani ve I S üçe çık demem oluyor. Yani burada, e, I S üçün, pardon, T yüz onun arka tarafta beklemesi lazım aslında bize destek olmak için. E, bunu yapamıyoruz ne yazık ki. Çünkü hem S T bir hem artı vuruyor. Ve burada komik bir durumda kalıyoruz. Durum ona on üç oldu. dört artı bir tane S T bir var ve yanımda bir tane kırmızı I S üç var benim. Şimdi çıkıp vuramayacağım o hattı. Çünkü A hattındakiler eğer I S üçün önüne geçersem vuracak pozisyondalar beni. Burada S T birin çıkmasını bekliyorum ki o da en düzgün oyuncularından bir tanesi. Çıkmamış durumda. Artılar da çok iyi çalışmış. Şu ana kadar toplamda altı kill almışlar. Birazcık deneyip bakıp ne yapabileceğimi görmek istiyorum. Burada düşünüyorum, düşünüyorum ne yapabilirim diye. Biraz geri gidiyorum ve beklemeye karar veriyorum ilk başta. Ve bir anda kepe biri giriyor. Ve buna s-, yani bunu spotlamamış olmam inanılmaz bir şey. Arkadan buradan, e, gene S T bir vuruyor ama şansına sadece palet alıyor. Ben burada M kırka bakıyorum. O da bana aim alıyor ama güzel bir atışla onu mahvediyoruz. Tabi burada altın mermiye <laughs> geçmiştik. Ne yazık ki artık altın mermi görmüş oluyoruz. Ama burada ikinci çıkışından S T birin, e, kurtulamıyorum ve artık heat'i yiyorum. Burada bakıyorum yanına vurabilir miyim diye çok ufak bir a-, açıyla ve saniye farkıyla kaçıyor. Ve bu yüzden geri çekiliyorum tekrardan. Durum on bire on üç. S T bir hala yaşıyor. I S üç hala hayatta ama dediğimiz gibi kırmızı bir I S üç. Ve bu yüzden iyice ben geri çekilip ne olacağını görmeye çalışıyorum. I S üç attığına göre bir sıkıntı var diyorum. Ve bakıyorum ki yüz sekiz yiyor. Burada düşünüyorum, düşünüyorum ne yapsam. Arkadaşlar böyle bir durumda işte I S yedinin hızını kullanıp o topuna birazcık haydi Allah deyip yardırmak gerekiyor ki ben de bunu yapıyorum. S T birin reload süresi bitmeden aşağı doğru hızlanıyorum. Bu yüzden geriye gidiyorum. Yaklaşık kırk altı kilometreye geldim. Önüne doğru doğrultuyorum. Atışımı yapıp aynen devam ediyorum. Çünkü eğer artı bana bakıyorsa bu kısımdan atacak ve benim en büyük şansım buradan yandan hızlı bir atış yaparak şehrin içine geri girmek. Şu an beni vurabilecek bir artı yok.
Bu yüzden de rahatım. O atışım tutmasaydı buradan onu vurmaya çalışacaktım. Tabii sıkıntı doğuracaktı. Şansıma bir artı daha gelmiş bu kısımda. Burada artık zaten ben delirmiş durumdayım. beş bin hasara ulaştık. altı kilo ulaştık. Bakıyorum artı nerede diye. Burada biraz hatalı bir şekilde ağaçları deviriyoruz ona yaklaşmak için. Ama o da çok iyi bir oyuncu değil. Burada bakmaya çalışıyorum. Göremiyorum ama onda bilmediği bir şey var. Buradaki binaların altı gözüküyor arkadaşım. Sen orada saklandığını mı sanıyorsun arkadaşım? <laughs> Diyorum. Ve bu mermiyi de gömüyorum. Şimdi geldik. Evet. Dananın kuyruğunun koptuğu, koptuğu noktaya. İki tane yeşil artı, bir tane ben. Toplamda e, dört buçuk dakika kalmış durumda. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar, normalde olsa, vaktim olsa benim birazcık daha planım olacak. Belki üzerlerine gidip geri dönmeyi düşünebileceğim. Çünkü haritada bu yollar düz. Kepe girseler bile bir dakikada ulaşabilirim. Ama ikisi birden girerse sadece ulaşamam gibi bir senaryo var. Burada yapılabilecek en büyük şeyin, en daha doğrusu doğru noktanın özellikle kendi base'ime geri dönüp bir defa bir gelen var mı onu kontrol etmek olduğunu biliyorum. Ve bunu yapıyorum ilk başta. Kendi base'ime geri dönüyorum ve bu artılar gibi M kırk gibi yukarıdan gelen olup olmadığını bir kontrol ediyorum. Bu sırada tabii çok vakit geçiyor. Ama gelen giden yok. Burada düşünüyorum ne yapsam, beklesem mi? Çünkü iki kişiler muhtemelen birini yollayacaklar. Ya ben onların kepine gitsem muhtemelen ben kepe girmeden birisi kepe girmiş olacak onlarda ve bir artı olacak. Ve bana sürekli e, random atmaya başlayacaklar oraya. Boşa atmaya başlayacaklar. Bu tabii en iyi senaryo. Benim de düşüncem şu. Ben eğer buradan yukarıya doğru gidersem herhangi bir şekilde kepe giren olursa bayır aşağı gideceğim için ve I S yedinin asıl hızı da bayır aşağı durumlarda ortaya çıkacağı ve bu kendini ışıltı, ışıldatacağı için ben yukarı doğru gidiyorum. İki konu var. Önüme bir artı çıkarsa onu alacağım. Aşağı bir artı gelirse çok rahatlıkla aşağı inebileceğim. İlerlesem bile önüme hiçbir şey çıkmasa bile gene beş altı hattından bayır aşağı olduğu için gene kepe dönebileceğim. Sırf bu yüzden sağ üstten yukarı çıkıyorum. Aynen devam ediyorum. Bakıyorum burası zaten cehennem olmuş bizim tanklar için. Ve şansıma hakikaten de G V Tiger P buradan geleceğini düşünüyor. Burada bir kararsızlık yapıyorum, geri mi dönsem ne yapsam diye. Ama diyorum ki ben gidip bütün alanı genel olarak tarayayım. Ve bu şekilde F V'yi aramaya başlıyorum. Buradaki şanssızlığım F V'nin İngiliz artısı olması. İngiliz artısı olduğu için hızlı olması, hızlı olduğu için de çok büyük ihtimalle kaçıyor olması.
Burada genel taramayı yapıyoruz. Hani herhangi bir yere girip de vakit ayırmaya çalışmıyorum. Cap'e özellikle girmiyorum. Çünkü cap'i bitirebilmem için yüz saniye ihtiyacım var. O da bir dakika kırk saniye ediyor. Ki ben cap'e geldiğinde bir dakika on saniye kalmıştı. Yetmez. Burada sağ mı sola mı diye gideyim diye düşünüyorum. Soldan devam ediyorum. Yani sağ sol <laughs> yapıyorum daha doğrusu. İyice bir kafa karışıklığı olsun diye. Düşünüyorum şehre mi acaba döndü, ne yaptı, ne etti? Ama ne yazık ki arkadaşlar, burada denk gelemiyoruz. Ama gene de bir I S yedi ile yapabileceğiniz en efsane oyunlardan birini çıkarmış oluyoruz. Çıkarmış daha doğrusu <laughs> oluyorum kendimce. Şimdi, e, dönüp, e, post statlara bakalım ve neler yapmışız bunu görelim. Evet, oyun <laughs> sonuçlarına baktığımızda da gördüğümüz şu. Berabere biten bir oyunda toplam altı madalya aldık ve bas sonuçlarda bin yüz doksan dört experience, seksen iki bin para geldi. Ace madalyası alıyoruz ve sağ tarafa <laughs> baktığımızda aslında draw bitmesine ve madalyaların değerlerini de karıştırdığı için bazı modlar toplamda iki bin altı yüz kırk dokuz experience, yüz kırk bin para kredi ve Top Gun madalyası, Steel Wall madalyası, Defender, High Caliber, Pascucci meda-, madalyası, Radley Walters Medal ve yine son olarak <laughs> Ace Tanker aldığımızı görüyoruz. Arkadaşlar toplamda, e, dört, sekiz, on tane tanka hasar vermişiz. altı bin iki yüz hasarlı bulunmuşuz. Ve bunların sonucunda da, e, yaklaşık sekiz bin sekiz yüz potansiyel hasar almışız. yirmi üç tane ateş yapıp yirmi ikisini direct olarak gösteriyor oyun ve on sekizinde de penetrasyonu sağlamışız. Ee, inanılmaz <laughs> benim için özellikle. Gulyabani de burada es geçmemek lazım. dört bin yedi yüz hasarı var. O da bana çok destek verdi. Ama çok özel bir oyun oldu. Umarım sizin de böyle oyunlarınız olur. Ben draw bitmesine hiç üzülmedim aslında. Çünkü inanılmaz eğlendiğim bir I S yedi videosu oldu. I S yedi nasıl sektirebildiğini gösterdik. Dengesiz topuyla nasıl güzel hasar <laughs> verebildiğinizi arada sırada da yine gösterdik. Hızının ne kadar faydalı olabildiğini gösterdik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Gene inşallah böyle bir epic, exceptional, muhteşem videoyla görüşmek üzere diyorum.